Herkese günaydın. Güzel bir gün diliyorum. Ee, Allah işlerinizi rast getirsin. Bereketli, huzurlu, mutlu, e, güzel bir gün olsun inşallah. Bugün sizlerle birazcık e, yaz tatiline ilişkin e, izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Bu sene önce Kurban Bayramı'nda e, memleketim Osmaniye'ye gitmiştik ailece. Osmaniye'mizin muhteşem e, Zorkun yaylası var. İşte bin altı yüz elli metre rakım yükseklikte çam ormanları içerisinde kurulmuş e, Çukurova bölgesinin en büyük yaylalarından biri. Mis gibi havası, sebzesi, meyveleri, e, muhteşem pidesi, tava diye adlandırdığımız bir et yemeği, e, muhteşem bir Zorkun yaylası. E, bayram, Kurban Bayramı'nı orada geçirdik. Tabii akrabalarımla, arkadaşlarımla, dostlarımla bir araya geldim. E, bayram dolayısıyla mezarlık ziyaretlerimizi yaptık. E, ölümler münasebetiyle taziye ziyaretlerimizi yaptık ve bayramdan sonra İstanbul'a dönmüştük. Peki hani yaz tatili olunca insan biraz deniz istiyor, kum istiyor. E, nereye gidelim diye düşündük. Önce e, geçtiğimiz yıl gittiğimiz ve çok memnun kaldığımız e, Yunanistan, Dede Ağaç, işte Kavala, Tasos, böyle bir e, geçtiğimiz yıl kısa bir gezi yapmıştık. Acaba Yunanistan'a mı gitsek tekrar diye düşündük. E, fakat e, Yunanistan'a gidip gelen arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan özellikle e, sınır kapısında çok birikme olduğunu, özellikle dönüşte, Yunanistan'dan dönüşte e, çok uzun süre beklendiğini, kimisi dedi ki üç dört saat bekledik, bazısı dedi ki altı yedi saat bekledik. Öyle olunca aslında çok keyifle gidiyorsunuz, e, orada güzel vakit geçiriyorsunuz ama o dönüşteki, e, sınır kapısındaki bekleme, e, sorunu, sıkıntısı sizi çok yoruyor. Ben de dedim ki, e, gitmeyelim. Peki öyle olunca, e, eşimin Keşanlı olması münasebetiyle Trakya'yı tercih edelim dedik ve Keşan'a gittik. Keşan'daki, e, işte kayınvalidenin evini merkez üssü kabul edip, e, arabamızla günübirlik, e, Keşan'a yakın koylara, e, denizlere gitme kararı aldık. E, önce, e, Gelibolu'ya çok yakın e, Güneyli diye bir köy ve onun çok güzel bir koyu var. E, Güneyli'ye gittik. Güneyli'ye önceki yıllarda da gitmiştik. Çok memnun kaldık. E, çünkü e, kumu var. Bir de e, uzun süre denizin içerisinde uzun bir yürüyüş yaptığınız halde işte boyunuzu aşmıyor. E, her kesimden, her insan için denizden yararlanmak mümkün. Ama Güneyli'de şunu gördük. E, deniz bu sene çok soğuktu. Ve bu bahsettiğim süreçte geçen haftaki işte çarşamba, perşembe günü e, su çok soğuktu. E, deniz dalgalı idi. E, dolayısıyla Güneyli sahilde o geçtiğimiz yıllardaki suyun e, sıcaklığını, keyfini bulamadık. Bu arada e, Güneyli sahilde e, işte işletmeler var. Kafe tarzı, adı kafe olarak işletmeler var. O kafelerin ön kısmında da işte kumsal, e, plaj diye adlandırabileceğimiz kısımlar var. Ve bunun yanı sıra halk plajı denen yerler de var. O kafelerde e, güneşlik ve şezlong başına, kişi başına yüz elli T L alıyorlar. E, ve işte orada ne yerseniz içerseniz, tabii oradaki görevliler işte bir, bir saatte bir, yarım saatte bir, kırk beş dakikada bir, abi ne yersin, abi ne içersin, abi bir ihtiyacın var mı şeklinde aslında size hizmet etmekle birazcık sizi rahatsız etmek arasında, e, sürekli sizin bir şeyler içmenizi, bir şeyler yemenizi de, e, arzu ediyorlar, satış yapmak istiyorlar. E, bu da tabii insanı birazcık rahatsız ediyor. E, aslında işte bu sene biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı işte kıyılar halkındır şeklinde bir sloganla, e, tüm kıyıların halkın kullanımına açılması kampanyası başlatmışlardı. Ama görüyoruz ki halk plajları da var ama aslında, e, başka ülkelerde işte en yakın komşumuz Yunanistan'da tüm plajlar halkın serbestçe girdiği, yararlandığı kısımlar. Ancak siz işte şezlong gibi, güneşlik gibi ekstra bir, e, hizmet talep ederseniz onun bir bedeli var. Ama ben şezlong istemiyorum, ben güneşlik istemiyorum derseniz de havlunuzu serip rahatlıkla güneşlenebiliyorsunuz. Denizden, kumdan yararlanabiliyorsunuz. Maalesef bizim ülkemizde halk için bir yer ayrılmış ama onun dışındaki yerler sanki o işletmelerin kendi tasarrufu, kendi mülkiyetindeymiş gibi bir bedel ödeyerek oradan yararlanıyorsunuz, oradan hizmet alıyorsunuz. Ee, bunu da buradan belirtmiş olalım. Ee, umarım bu tür, e, uygulamalar sona erer. İki gün Güneyli'de kaldıktan sonra E, baktık su da soğuk. E, o bölgeyi gezdik. E, oradaki işte e, Saros Körfezi'nin e, kıyı olan, Saros Körfezi'ne kıyı olan e, yerleri, köyleri gezdik. E, tabii oralar e, Türkiye'nin başka yerlerine göre daha bakir alanlar. Deniz suyu özellikle biraz soğuk olmakla birlikte çok e, güzel, tertemiz e, deniz suyu var. Ve şunu da gördük. E, İstanbullular başta olmak üzere orayı da herkes e, keşfetmiş ve ben uzun zamandır o bölgeyi gezmiyor idim. E, yeni binalar, yeni siteler yapılmış. Yani insanoğlu e, yeni keşfettiği güzel yerlere akın akın gitmiş. Sonra e, Güneyli'den sonra hadi dedik bildiğimiz yer Erikli'ye gidelim. Erikli'de işte Keşan'a çok yakın, yaklaşık e, bir yirmi sekiz otuz kilometre falan e, Erikli'ye e, gittik. E, Erikli'nin suyu e, Güneyli'ye göre çok daha ılık, e, daha denize girilebilir vaziyetteydi. Ve Erikli'de koskocaman bir kumsal ve e, orada gerçekten e, insanlar işte şemsiyesini alıyor, sandalyesini alıyor, havlusunu alıyor, geliyor e, orada e, rahatlıkla denize girebiliyor ve kimse de e, niçin burada denize giriyorsun şeklinde bir müdahalesi olmuyor. Ama yan tarafta işte böyle e, loca şeklinde veya daha böyle konforlu e, şezlonglar şeklinde e, yerler de var. E, aslında oranın da e, halka açık, halkın rahatlıkla havlusunu serip e, denize girebileceği, plajından, kumdan yararlanabileceği yerler olması gerekir. Ama bir kısmını da yine işletmeciler tarafından işletiliyor. E, biz peş peşe üç günde, yani e, geçtiğimiz hafta cuma, cumartesi, pazar günü de e, Erikli'ye gittik ailece. İşte arabamın arkasında iki tane o hani rejisör e, koltukları denen koltuklardan var. Kayınvalide sağ olsun bize güneşlik verdi. İşte evden çıkarken ekmek arası bir şeyler yaptık. Yanımıza meyvemizi aldık, içeceğimizi aldık, gazetemizi aldık. Ve Erikli'de e, hem güneşlendik, e, hem denize girdik e, ve kumdan, e, denizin suyundan, temizliğinden, berraklığından, e, orada bulunan insanların gerçekten birbirine olan saygısından e, çok memnun kaldık. Ve Erikli'yi özlemişiz e, ve güzel bir e, orada hem kum hem de deniz tatili dinlenmesi geçirdik. Bu arada Trakya'da e, bu sene şunu fark ettik. Çok lezzetli domatesler var. İşte Keşan'ın e, cumartesi günleri çok büyük bir pazarı kuruluyor. Orada cumartesi pazarı meşhur. E, cumartesi günü pazarı da gezdim. İşte kilosu on lira, on beş liraya e, arasında değişen çok güzel yerli domatesleri var. Bu sene e, çok uzun zamandır yemediğim çok lezzetli, hani affedersiniz, e, kavun yedim. Kavunun da kilosu bir bakıyorsunuz işte orada traktörlerin arkasında böyle kavun karpuz satıyorlar. E, on beş liraya da kavun var ama otuz liraya da kavun var. E, karpuzun kilosu on liraya satılıyor. E, ve gerçekten e, o bölgede yetişen e, sebze, meyve çok değerli, çok lezzetli. Özellikle bu sene e, domates ve kavunun çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. E, fiyatlar ise e, İstanbul'a nazaran, özellikle İstanbul'a nazaran yüzde yirmi, yüzde otuz daha ucuz olduğunu, daha düşük olduğunu ifade edebilirim. Ama bazen de e, İstanbul'la başa baş olan fiyatlar da görebiliyoruz. E, mesela Erikli'de e, bir dondurmacıya gittik. Oranın meşhur çok eski bir dondurmacısı. Orada dondurmanın hani affedersiniz işte külahtaki bir top dondurma e, yirmi liraydı. Oraya da yazmış işte kredi kartı ve I B A N'a ödeme kabul edilmez diyor. Yani nakit ödeme e, kabul ediyorlar ama <laughs> nakit ödemenizin karşılığında da e, size belge vermiyorlar. En azından bize belge vermediler. E, genel olarak e, şunu gördüm. E, geçtiğimiz yıl Yunanistan'daki gözlemimle kendi ülkemi mukayese ettiğimde zaten o Saros Körfezi, e, işte Trakya, bir tarafı Türkiye, bizim ülkemiz, karşı taraf işte Yunanistan sahili, denizleri. Deniz aynı deniz. E, kum, plaj birbirine benziyor, koylarımız birbirine benziyor. Ama aradaki en büyük fark e, işletmecilik anlayışı, esnafımızın tutumu, esnafımızın yaklaşımı. Yani biz ülke olarak gerçekten e, e, işletme sahiplerimizi, esnafımızı önce eğitmeliyiz. Onları bilinçlendirmeliyiz. Onların hizmet kalitesini anlatmalıyız. İşte ben bir vergi müfettişi e, olarak devlet memurluğu görevinde bulunmuş bir adamım. Türkiye'de bin dokuz yüz elli yıllarda işte gelir vergisi, kurumlar vergisi, vergi usul kanunu kabul edilmiş, uygulamaya konulmuş.
Ama bugün hala iki bin yirmi dört yılına gelmişiz. İşte Hazine ve Maliye Bakanlığı yeniden belge düzenli yerleştirme, belgeli alışverişi yerleştirme çabalarında, işte vergi incelemeleri, vergi denetimleri yapma çabalarında. İşte ödemeyi yapıyorsunuz, ya size belge vermiyor. İşte bin dokuz yüz elliden iki bin yirmi dört yılına e, veyahut da işte gidiyorsunuz, bir bedel ödüyorsunuz, bir hizmetten yararlanıyorsunuz. Ondan sonra daha çok bir şeyler satma anlayışındalar. İşte tertip, düzen, temizlik, e, açısından, e, mesafe kat etmemiz gereken çok şeyler olduğunu düşünüyorum. Yoksa gerçekten denizimiz, kumumuz, koylarımız çok çok güzel. Ülkemiz çok güzel. Ürettiğimiz her şey çok değerli. Sebzemiz lezzetli, meyvemiz lezzetli. Ama bu güzelliklere birazcık da esnafımızın tutumu, hani o, e, etik değerler, ahlaki değerler, e, hizmet anlayışı, e, bunların da anlaşma, a, bunların da değişmesi ve gerçekten, e, turizmde, özellikle iç turizmde, e, kendimizi biraz daha geliştirmeliyiz. Bunu özellikle, e, son dönemlerde işte insanların keşfettiği, e, böyle daha bakir kalmış yerdeki, e, köylerimizin işte içindeki işletmecilerimizle daha çok yapmalıyız. Yani bunda Ticaret Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, işte Antalya, Bodrum benzeri yerlerdeki işletmeler daha bilinçli, daha kurumsal ama iç turizm açısından da bu tür bakir kalmış yörelerdeki esnafımızı bilinçlendirmek, bilgilendirmek, e, çok çok daha gerekli olduğunu, e, ifade etmek istiyorum. Umarım siz de, e, gönlünüzce güzel bir yaz tatili geçirirsiniz. Belki bazılarınız diyebilir ki ya hayat pahalı, fiyatlar çok yüksek. Haklısınız. Yani her şey çok yüksek. Gerçekten bir yere giderken işte arabanızda yaktığınız benzini hesaba katıyorsunuz. Yiyeceğiniz yemeğin, e, fiyatını hesaplıyorsunuz. Ama, e, ülkemizde bir de şu gerçek var. E, her bütçeye uygun, e, tatil imkanı da var. Dolayısıyla sevdiklerimizle, dostlarımızla, e, güzel, huzurlu bir tatil geçirmenizi temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.